Rüzgar hadi oğlum kalk bak okula geç kalacaksın.
Ya baba tamam, bir beş dakika daha uyuyayım, söz kalkacağım.
Tamam oğlum. Ben yukarıda şimdi yemek hazırlayacağım. Sen de o sıra yavaş yavaş kalkarsın hadi. Hemen kahvaltı hazırlayayım Rüzgar'a da. Dur şu televizyonu da açayım da kahvaltı hazırlarken haberleri dinleyeyim. Aynen. Bakalım bugün neler varmış.
Evet sayın seyirciler, son dakika haberleriyle karşınızdayız. Aldığımız bilgilere göre bu akşam içinde Minecraft şehrine bir zombi saldırısı olacakmış.
Ne diyor lan bu? Zombi salgını mı?
Zombilerin nereden geleceği belli değil şu anda. Zombi saldırısı çok tehlikeli olacağı söyleniyor. Sayın seyirciler, zombiler şu anda Minecraft şehrine doğru hareket halindeymiş. Minecraft şehrinden sonra ise Zengin Bey'in yeni yaptırmış olduğu şehre doğru hareket edeceklermiş. Buradan tüm halkımıza sesleniyorum. Evlerinizden dışarı çıkmayın. Dışarısı çok tehlikeli olacak. Zombiler her şeyi yapabilir. Size ve ailenize saldırabilir. Lütfen evlerinizden ayrılmayın ve sığınaklarınızda saklanın. Sığınağı olmayan insanlar zombiler gelene kadar hemen kendilerine sığınak yapsınlar. Yoksa zombiler onların işlerini bitirebilir. Sayın seyirciler, bu şaka değil, gerçek. Eğer ki canınızı seviyorsanız sığınaklarda saklanın ve sakın dışarı çıkmayın.
Olamaz olamaz, şimdi ne yapacağız? Zombi saldırısı olacak yine. En son zombi saldırısı olduğunda Miray ölmüştü. Evet. Bu sefer tekrar zombilere yakalanamayız. Hemen gidip fakire haber vereyim. Rüzgar'ı da okula göndermeyeceğim bugün. Rüzgar oğlum.
Babacım ben de kalktım. Hazırlanıyordum.
Rüzgar oğlum okula gitmiyorsun. Tamam mı?
Neden baba?
Anlatacağım oğlum, anlatacağım. Şimdi acelem var, geri geleceğim. Sakın okula gitme. Olamaz olamaz. Hemen fakire haber vereyim. Çabuk çabuk çabuk. Polislere de haber vermem lazım. Onların da şu anda belki hiçbir şeyden haberi yoktur. Diğer şehirdeki polisler biliyor ama bu şehirdeki polislerin hiçbir şeyden haberi yok. Fakir kardeşim, çabuk aç kapıyı fakir. Evde misin? Fakir, uyuyorsan uyan kardeşim çabuk. Olamaz olamaz, uyan artık. Fakir uyan kardeşim. Hadi fakir aç şu kapıyı aç.
Babacım ben hazırım, hadi okula gidelim. Tamam mı oğlum?
Fakir kardeşim aç şu kapıyı.
Bu zenginin sesi. Zengin! Abi ne oldu?
Fakir çabuk aç kapıyı. Çok önemli haberlerim var.
Tamam zengin, geliyorum abi, bekle. Arda oğlum, zenginin önemli bir haberi varmış, sen burada bekle.
Tamam babacım, bekliyorum.
Ne oldu acaba ya, merak ettim. Zengin ne oldu abi?
Fakir kardeşim çok kötü şeyler olacak, çok kötü. Seninle konuşmamız lazım.
Tamam zengin, konuşalım. Ne oldu?
Fakir kardeşim hatırlıyor musun, diğer şehirdeyken zombi saldırısı olmuştu. Zombi salgını olmuştu ve zombiler şehre girmişti. Ve Miray'ı öldürmüşlerdi.
Evet zengin, hatırladım abi. Keşke o gün hiç yaşanmasaydı.
Fakir, zombiler tekrar saldıracakmış kardeşim.
Şu anda Minecraft şehrine doğru ilerliyorlarmış. Yani bizim oturduğumuz eski şehre doğru ilerliyorlarmış. Oradan da buraya geleceklermiş. Polislere söyleyip önlem almamız lazım. Fakir, kendimize gizli bir sığınak yapmamız lazım. Orada saklanacağız.
Tamam zengin, olur abi. Nerede saklanacağız? Olamaz ya, olamaz. Bu sefer de sevdiğim birisini kaybetmek istemiyorum.
Merak etme kardeşim. Bu sefer hi- içimizden hiç kimse ölmeyecek. Hiç merak etme. Güvende olacağız. Ben şimdi gidip polislere haber vereceğim. Siz de evden çıkmayın. Sakın evden çıkmayın fakir. Girin eve saklanın.
Tamam zengin, sen de dikkatli ol abi.
Tamam kardeşim, görüşürüz. Hemen polislere haber vermem lazım. Dur dur. En iyisi Kerem komiserin yanına gideyim de ona söyleyeyim. O diğer polislere telsizle söyler. Aynen, çabuk çabuk çabuk. Olamaz ya, olamaz. Nereden çıktı bu zombiler yana, nereden? Başımız belada. Şu anda bu şehirde bir sürü insan yaşıyor. Bunların hepsi bana güvenip taşındılar buraya. Onları güvende tutmak zorundayım. Ve bunu başaracağım. Çabuk çabuk Kerem komiserin yanına gideyim. Kerem komiser! Kerem komiser!
Zengin Bey ne oldu? Sakin olun.
Kerem komiser, çok kötü bir şey oldu. İnanamayacaksınız.
Dur zengin, sakin ol. Anlat şimdi bana ne oldu?
Kerem komiser, az önce haberlerde gördüm. Bir zombi salgını olacakmış. Zombiler saldıracakmış. Bakın ben diğer şehirdeyken zombiler saldırmıştı. Ve fakirin karısı Miray onu öldürmüşlerdi. Şimdi tekrardan geliyorlarmış. Şu anda Minecraft şehrine doğru ilerliyorlar. Yani diğer şehre. Oradan da buraya geleceklermiş. Haberlerde söylediler.
Zengin, bu doğruysa çok tehlikeli olur.
Doğru polis bey, doğru. Haberler yanlış bilgi vermezler. Doğru bunlar.
Tamam zengin, merak etme, gereken önlemleri alacağız. Her çatıya birer tane keskin nişancı yerleştireceğim. Tamam mı? Siz de evlerinizden dışarı çıkmayın. Şehrin güvenliğini sağlayacağım.
Bakın Kerem komiser, bu şehre bir sürü insan taşındı ve hepsi bana güvenip geldiler bu şehre. Yani bu şehir güvenli bir şehir dedim onlara ben. Şimdi zombi saldırısı olur ve onlardan birisi ölürse ben ne yaparım? Bundan sonra kimse bana güvenmez ve herkes şehri terk eder. Bu şehrin güvenliği benden sorulur. O yüzden o insanları güvende tutmamız lazım. Anladınız değil mi? Gereken önlemleri alın Kerem komiser. Hiçbirisi ölsün istemiyorum. Hepsi güvende olsun. Okuldan binalara kadar her yer güvende olsun, tamam mı? Hiçbir zombinin bu şehre girmesine izin vermiyoruz.
Tamam zengin, tamam zengin bey. Siz hiç merak etmeyin, şimdi evinize gidin. Ben şimdi diğer polislere de haber vereceğim. Hepsine sırayla bir binaya yerleştireceğim. Binaların çatısında keskin nişancılar olacak. Zombileri sokmayacağız buraya, hiç merak etmeyin. Eğer ki gizli sığınağınız falan varsa da siz gizli sığınakta saklanın.
Tamam tamam. Haydi görüşürüz sonra.
Görüşürüz zengin bey. Dikkatli olun.
Siz de polis bey. Olamaz ya, olamaz. Çabuk çabuk. Hemen Rüzgar'ın yanına gideyim.
Bu çok kötü oldu. Çok kötü oldu. Diğer insanlara umarım bir şey olmaz. Sonuçta onların gizli sığınağı yok. Aslında aklıma bir şey geldi. Evet. Tüm insanları gizli sığınağa taşıyabiliriz. Şu bizim gizli yeraltı şehri. Tüm insanları oraya taşıyabiliriz aynen. Ve bu sayede herkes güvende olur. Aşağıda saklanırız. Tamamdır. Bunu yapacağım. Yukarıda kimse kalmayacak. İlk önce kasiyerleri söyleyeyim. Kasiyer, kasiyer!
Zengin Bey buyurun, bir şey mi oldu?
Kasiyer, çok kötü şey olacak. Şehre zombiler saldıracak. Bizim yeraltı şehri. Sizi oraya götüreceğim haydi. Bu şehirdeki insanların hepsini oraya götüreceğim. Hepiniz güvende olacaksınız. Şimdi şehrin çıkışında hazır olun. Hepimiz gizli yeraltı şehrine gideceğiz. Tamam mı? Anladınız mı beni?
Tamam Zengin Bey tamam. Peki market ne olacak?
Marketi kapatın. Zombiler içeri girmesin. Girerse de yapacak bir şey yok artık. Neyse diğer insanlara haber vermeye gidiyorum. Polislere de haber vereyim de. Ya da Kerem komiser onlara haber verir. Ben şuradan diğer insanlara haber vereyim çabuk. Bayım bayım beni dinleyin.
Zengin Bey ne oldu, bir şey mi oldu? Evime böyle hızlıca girdiniz.
Evinize böyle girdiğim için özür dilerim. Ama şehre zombiler saldıracak. Haberlerde gösterdi. Şimdi sizi ve diğer insanları gizli yeraltı şehrine götüreceğim. Takip edin beni.
Tamam Zengin Bey, ben hemen eşyalarımı toplayıp geliyorum.
Tamam hızlı olun, ben diğer insanlara haber vereceğim. Çabuk çabuk çabuk.
Allah kahretsin, nasıl olur böyle bir şey? Neyse diğer polislere haber vereyim. kırk beş kırktan tüm ekiplere, kırk beş kırktan tüm ekiplere, duyuyor musunuz beni?
Evet komiserim, duyuyoruz sizi. Buyurun, bir şey mi oldu?
Dinleyin beni. Hepiniz dinleyin beni. Yakında şehre zombiler saldıracak. Hepimiz tehlike altındayız. Şimdi tüm insanları korumamız lazım. O yüzden her çatıya birer tane keskin nişancı çıksın. Keskin nişancılar şehre zombi girmesini engelleyecek. Eğer ki zombiler girerse zombileri vurma izniniz var. Sakın bu şehre zombi sokmayın, anladınız mı beni? Çok sayıda zombi geliyormuş. Eğer ki şehre zombiler girerse insanlar tehlike altında olabilir. Sakın şehre zombi sokmayın.
Tamam Kerem komiserim, merak etmeyin. Şehre zombileri sokmayacağız.
Şimdi toplamda on beş kişiyiz değil mi? Benle beraber on beş kişiyiz.
Evet Kerem komiserim, aynen öyle.
O zaman her çatıya birer tane keskin nişancı çıksın. Toplamda kaç çatı varsa her çatıya birer tane keskin nişancı çıksın. Geri kalan polisler de polis karakoluna gelsinler. Dışarıda durmasınlar. Dışarısı çok tehlikeli şu anda.
Emredersiniz komiserim. Her çatıya birer tane keskin nişancı yolluyorum. Ve kalan polisler de polis merkezine doğru geliyor.
Tamamdır, hızlı olun haydi. Zombiler her an gelebilir. Çabuk hızlı olun. Evet, bunu yapmak zorundaydık.
Keskin nişancılar umarım başarılı olur. Neyse, biz de polis merkezinde kalacağız. Eğer ki zombiler şehre sızarlarsa buradan çıkacağız. Zombilerle savaşacağız. Diğer insanları korumak zorundayız.
Hepiniz dinleyin şimdi beni. Şehre zombiler saldıracak. Şimdi sizin hepinizi benim gizli yeraltı şehrime götüreceğim. Zombiler oraya giremez, merak etmeyin. Çocuklar da okula gitmeyecek bu süre içinde. Anladınız mı beni? Panik olmanıza gerek yok. Polisler şehri koruyacaklar. Şehre zombilerin girmesine izin vermeyecekler. Şimdi doğrucana yeraltı şehrine gidiyoruz. Haydi çabuk. Zombiler her an gelebilir. Çabuk hızlı olun çabuk. Hepinizi oraya götüreceğim. Daha bir sürü insan var ya. Diğer apartmanda da birkaç kişi var. Sonra okul müdürü var, öğretmen var. Fakir, Arda, Rüzgar. Hepsini götürmem lazım yeraltı şehrine. Çabuk hızlı olun haydi. Hemen şu yeraltı şehrine girelim. Haydi takip edin beni.